Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beş dakikada hazırlayıp fırına koyacağınız ve sonuçta lokum gibi pişmiş etiyle lezzetli mi lezzetli fırında et sote tarifi paylaşıyorum. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Ben bu videoyu çekerken bir kilo dana eti kullandım ve kullandığım et özel bir et değildi. Kullandığınız et biraz yağlı olursa o zaman tabii ki yemeğiniz çok daha lezzetli, çok daha güzel olur. Siz kuzu ya da koyun eti de kullanabilirsiniz. Eti gördüğünüz gibi önce büyük fileler halinde keselim. Daha sonra bu fileleri gördüğünüz gibi ince jülyen doğrayalım. Etin kalınlığını görüyorsunuz. Yaklaşık yarım santim kadar kalınlığında. Bütün eti böyle doğrayalım ve bir fırın tepsisinin içerisine alalım. altı yedi tane yeşil biberin saplarını çıkaralım ve onları da çok küçük olmayacak şekilde gördüğünüz gibi doğrayalım. Benim kullandığım biberler iri biberlerdi. Eğer sizin kullandıklarınız daha küçükse sayıyı artırabilirsiniz. Onları da fırın tepsisine alalım. dört beş tane kapya biberin çekirdeğini çıkartalım. Kapya biberleri de gördüğünüz gibi irice doğrayalım ve onları da yine fırın tepsisine alalım. iki üç tane iri domatesin kabuğunu soyalım. Eğer sizin domatesleriniz küçükse daha çok kullanabilirsiniz. Sebze miktarları tamamen sizin kendi kişisel zevkinize bağlı. İstediğiniz kadar değiştirebilirsiniz. Domatesleri gördüğünüz gibi aşırı küçültmeden yemeklik doğrayalım. Ve domatesleri de tepsiye alalım. beş altı diş sarımsağı malzemelerin üzerine doğrayalım. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ve yine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim. Eğer elinizde varsa bir çimdik de kuru biberiye ekleyin. Et yemeklerinde kesinlikle biberiye çok güzel oluyor. Ama çok fazla eklemeyin çünkü biberiye baskın bir baharattır. Bir tutam kekik ekleyelim. Ve yine et yemeklerine çok yakışan bir tutam da kişniş ekleyelim. Baharat çeşidini siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu baharatları et yemeklerine çok yakıştırdığım için bunları kullandım. Sebzelerin ve etin baharatlarla önden buluşması için şöyle bir karıştıralım.
üç dört yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim ve malzemeleri ellerimizle iyice karıştıralım. Malzemelerin yağ ile iyice buluşmasını sağlayalım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp videonun altına bir küçük yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve gördüğünüz gibi tepsinin her tarafına malzemeleri eşit gelecek şekilde dağıtalım. Bir tane yağlı kağıdı gördüğünüz gibi elimizle iyice buruşturalım. Musluk suyunun altında bu yağlı kağıdı iyice ıslatalım. Yağlı kağıdın fazla sularını sıktıktan sonra yağlı kağıdı gördüğünüz gibi nemli bir şekilde yemeğin üzerine kapatalım ve yağlı kağıtla yemeğin her tarafını iyice kaplayalım. Eğer yağlı kağıt kullanmak istemezseniz yemeğin üzerini marul yapraklarıyla da kaplayabilirsiniz. O zaman da çok güzel oluyor. Benim elimde marul yoktu, o yüzden ben yağlı kağıt kullandım. Önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derece fırında yemeği böyle yağlı kağıtla pişirmeye bırakalım. Yemek böyle yağlı kağıtla kaplı olduğu için yemek önce kendi buharında pişecek ve etler yumuşayacak. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar sonra yemeği fırından çıkartalım ve üzerindeki yağlı kağıdı alalım. Yemeği sebzeleri çok fazla zedelemeden kabaca karıştıralım. Etleri alt üst edelim. Bu tarifi beğendiyseniz ve başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşırsanız ve mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup zil sesini açarsanız kanalımın büyümesinde bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Yemeği yine tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtalım. Yemeğin üzerine tereyağı parçaları koyalım. Üzerine tereyağı koyduğumuz zaman gerçekten yemeğin lezzeti bir kat daha artıyor. Ve eğer elinizde varsa kuyruk yağı ya da iç yağı koyalım. Ben böyle kendim küçük kavanozlarda hazırlıyorum ve böyle et yemeklerinde de bu iç yağını azar azar kullanıyorum. Kesinlikle çok lezzetli oluyor. Elinizde varsa mutlaka deneyin. Yemeği tekrar fırına koyalım ve bir yirmi yirmi beş dakika kadar daha pişirelim. yirmi dakikanın sonunda etinizin sertliğini kontrol edin. Eğer artık istediğiniz yumuşaklığa gelmişse fırından alın. Eğer et hala sertse yemeği yine şöyle bir kaşık yardımıyla kabaca karıştırın ve istediğiniz yumuşaklık seviyesine gelene kadar tekrar fırında pişirin.
Yemeğe hiç su eklemediğimiz halde gördüğünüz gibi yemeğin suyu çok güzel oldu. Etin ve sebzelerin ve baharatların muhteşem bir birleşimi oldu. Yemeğin bu hali tam ekmek banmalık. İsterseniz ekmek banmak için bu yemeği sade olarak, isterseniz pilav yanında gönlünüzce servis edebilirsiniz. Umarım bu çok pratik ve çok lezzetli tarifi beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.